Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tiyatro sanatçısı Olcay Poyraz'ın okuduğu bir öykü üzerine diksiyon çözümlemesi yapacağım. Hemen başlıyorum.
Sıcacık duran tek kor odanın sığınma olanağını arttırırdı.
Sığınma olanağını, bakınız yumuşak G harfi var, dikkat edelim. Sığınma derken yumuşak G harfini düşürüyoruz. Bir önceki sesli harfi bir ses uzatıyoruz. Sığınma olanağını, olanağını demiyoruz. Yine yumuşak G harfi var, düşürdük. Bir önceki sesli harfi bir ses uzattık. Olanağını. Tekrar dinleyelim.
Duran tek kor odanın sığınma olanağını arttırırdı. Çünkü ancak bununla ertesi güne ısınacak ateşleri kalabileceğini
Bakınız burada birkaç kural var. Önce dinleyelim.
arttırırdı. Çünkü ancak bununla ertesi güne ısınacak ateşleri kalabileceğini söylerdi.
Çünkü ancak bununla ertesi gün derken bakınız E harfinin telaffuzuna dikkat edelim. Ertesi dersem kapalı, ertesi dersem açık, ertesi dersem orta bir E var. Burada da orta bir E var. Dikkat edelim.
Arttırırdı. Çünkü ancak bununla ertesi güne ısınacak ateşleri
Isınacak, ısınacak şeklinde yazılır. Harf daralması kuralı gereği ısınacak şeklinde telaffuz ederiz.
kalabileceğini söylerdi.
Kalabileceğini söylerdi. Kalabileceğini şeklinde yazılır. Harf daralması kuralı gereği kalabileceğini şeklinde telaffuz ederiz.
Külleri güzel parlak korların üstüne kapayıp,
Kapayıp, kapayıp şeklinde yazılır. Kapayıp şeklinde telaffuz edilir. Tekrar dinleyelim.
üstüne kapayıp birini, en kızılını,
Bakınız buradaki E harfinin telaffuzuna dikkat edelim lütfen. Kapalı E telaffuzu
en mavi mavi olanını açıkta bırakırdı. Fazla
en mavi mavi olanını diyor. En, en değil, en.
marifetli olmak lazım değil. Çok
Lazım değil. Bakınız değil şeklinde yazılır. Telaffuz ederken değil deriz. Hem harf daralması kuralı hem de yumuşak G harfinin olması sebebiyle düşürürüz. Bir önceki sesli harfi bir ses uzatırız. Ayrıca daralma vardır. Bu sebeple değil şeklinde yazılır ama okurken değil deriz.
olmak lazım değil. Çok çocuğun var mı? Bırakacak kimsen yok.
Bırakacak, bırakacak şeklinde yazılır. Harf daralması kuralı gereği bırakacak deriz.
Ha? Genç güzel kadın.
Genç, bakınız yine kapalı E telaffuzunun kilit sözcüklerinden biri. Genç değildir, gençtir.
Genç güzel kadınsın, burada kömür alacağım.
Kömür alacağım. Alacağım şeklinde yazılır. Telaffuz ederken alacağım deriz.
Kömür alacağım. Artık akşamları yoğurt alırken,
Yoğurt. Yine yumuşak G harfinin olduğu bir sözcük. Dikkat edelim. Yumuşak G'yi düşürürüz. Bir önceki sesli harfi bir ses uzatırız. Yoğurt demiyoruz. Yoğurt diyoruz.
artık akşamları yoğurt alırken o da ölecek gibi susuz olur.
Ölecek gibi. Bakınız. Ölecek şeklinde yazılır ama okurken harf daralması kuralı gereği ölecek deriz.
O da ölecek gibi susuz olur. Kalkamaz kendi kendine.
Kalkamaz kendi kendine. İşte yine kapalı E telaffuzunun kilit olduğu sözcük. Kendi. Dikkat edelim, tekrar dinleyelim.
Kalkamaz kendi kendine. Oralarda epeydir. Yarınki dersler
Yarınki. Bakınız bu sözcükte çok hata yapılıyor. Yarın değildir, yarındır. Kısa telaffuz edilir.
de epeydir. Yarınki dersler onun gibi katılmayanlarla
Katılmayanlar, katılmayanlar şeklinde yazılır. Telaffuz ederken katılmayanlar deriz. Harf daralması kuralı gereği.
koridorlarda hep açık kalmış alt kat musluklarının sesini dinleyerek
Dinleyerek, dinleyerek şeklinde yazılır ama okurken dinleyerek şeklinde okuruz.
ağlamaya başlamıştı.
Ağlamaya, ağlamaya şeklinde yazılır. Yine harf daralması kuralı gereği ağlamaya şeklinde telaffuz ederiz.
Da gülümseyerek duruyordu.
Gülümseyerek, gülümseyerek şeklinde yazılır. Okurken gülümseyerek şeklinde okuruz. Evet, burada
Sıcacık duran
videomuz sona eriyor. Umarım katkısı olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalınız.